Sanju Niti'ye, Pari'yi sevdiğini ve onun için her şeyi yapabileceğini söylüyor. Neeti, Sanju'ya Shelly ile evlenmesini gerçekten isteyip istemediğini sorar ve kendisi için her şeyi yapabileceğini söyler. Sanju ona, Pari için her şeyi yapabileceğini ama bunun mümkün olmadığını söyler. Bu sırada Parminder ve Pari, Shelly'nin evine gelirler ve Mehra ailesine hediyeler verirler. Pari, yeni ilişkilere başlamadan önce bunun bir lütuf olduğunu söyler. Parminder Shelly'nin annesine Tanrı'nın Pari'yi kutsadığını söyler. Shelly'nin annesi ona, Neti'nin de Pari gibi olup olmadığını sorar. Pari ona, Neti'nin her aileye mutluluk getireceğini söyler. Shelly, Neti'ye sahip olduğu için şanslı olduğunu ve ailelerine mutluluk getireceğini söyler. Shelly'nin annesi, Neti'nin bilmeleri gereken bir zayıflığı olup olmadığını sorar ve onu daha iyi tanımak istediğini söyler. Shelly gelir ve Neti'nin kendisi için mükemmel olduğunu ve tuhaf bir şey hissettiğini, Neti'nin Sanju'ya bakışından onun için bir şeyler hissettiğini düşündüğünü ama bundan emin olmadığını söyler. Bu sırada Sanju, Neti'ye Pari'yi sevdiğini ve onun için her şeyi yapabileceğini, Shelly ile evlenmesini ve hayatından çıkmasını gerçekten istediğini söyler ve sonra Sanju güler, Niti'ye, şaka yapıyorum, sadece Shelly ile mutlu olmanı istiyorum der ve oradan ayrılır. Neti yere düşer ve Sanju'ya seslenir. Sanju Niti'ye doğru koşar ve onun yerden kalkmasına yardım eder ve Neti'yi odasına götürür ve iyi olup olmadığını sorar ve Niti'ye yardım için birini çağıracağını söyler ama Neti Sanju'yu durdurur ve iyiyim der. Sanju Niti'nin yanından gider. Shelly telefonla Niti'yi arar. Niti Shelly'nden gelen çağrıya cevap verir ve Shelly'ne ne istediğini sorar. Shelly ona Sanju ile arasında bir şey olup olmadığını sorar ve Niti'ye o gün ona öfkeyle baktığını söyler. Neti ona aptalsın der ve aramayı sonlandırır. Bu sırada Pari Shelly'nin evinden gideceği sırada Shelly'nin annesi Pari'ye Shelly için her zaman Pari gibi bir kız istediğini söyler. Pari ona, endişelenme Shelly Neti ile çok mutlu olacak der ve sonra Parminder ile birlikte ayrılır. Bu sırada Neti, Sanju'nun fotoğrafına bakar ve birbirimiz için yaratılmışız der ve sonra Pari'nin Sanju ile olan fotoğrafına bakar ve yırtar. Bu sırada bebe hizmetçiye herkesin nerede olduğunu sorar. Hizmetçi ona, Pari ve Parminder'in Shelly'nin evine gittiğini ve Chandrika'nın uyuduğunu söyler.
Gurvinder, onun işe yaramaz olduğunu söyler. Bu sırada Parminder ve Pari arabadaydı. Parminder, Neeti'nin hafızasını kaybettiğini söyleyen doktoru pazarda görür ve şoförden arabayı durdurmasını ister ve Pari'ye biraz işi olduğunu söyler ve arabadan iner, doktorun yanına gider. Parminder doktora, "Beni hatırlıyor olmalısın, ben Neeti'nin aile teyzesiyim. Ona para alıp bize yalan söyleyerek yardım ettiğin için teşekkür etmek istiyorum" der. Doktor ona, Neeti'nin Pari'nin kocasını ve bebeğini nasıl aldığını, kendisine yardım etmesi için nasıl yalvardığını ve ailesine, hafızasını kaybettiğini söyleyerek nasıl yalan söylediğini ve kendisinin de Neeti'ye yardım etmeyi kabul ettiğini hatırlar. Bu sırada Shelley, Sanju'nun yanına gelir ve ona Neeti'yi mutlu etmek istiyorum, bana bir fikir verebilir misin der. Sanju ona herkesin farklı şeylerden mutlu olduğunu, doğru kişiyi bulduklarında mutlu olduklarını söyler. Shelley ona teşekkür eder ve ayrılır. Bu sırada Neeti bir elbiseye bakar ve Sanju ile evli oldukları zamanlardaki anılarını hatırlar. Sanju, Neeti'ye o elbiseyle muhteşem göründüğünü söylemişti. Neeti, Sanju'nun kendisini tekrar sevmesini sağlamak için elbiseyi giymeyi düşünür. Bu sırada Parminder doktora, Neeti'nin kendisine her şeyi anlattığını, Neeti'ye yardım ettiğin için teşekkür ettiğini söyler. Doktor ona, sana her şeyi anlattı mı diye sorar. Parminder evet der. Doktor Pari'nin geldiğini görür ve Parminder'e, Neeti'nin hafızasını kaybettiği için herkesin Neeti'ye iyi bakması gerektiğini, bir şeyler hatırlaması için ona baskı yapmamaları gerektiğini söyler ve oradan ayrılır. Pari gelir ve Parminder'e, doktorla konuştuğunu duyduğunu, ona Neeti'nin sağlığı hakkında soru soruyor olması gerektiğini söyler. Bu sırada doktor, Neeti'nin kendisine Parminder'e asla gerçeği söylememesini söylediğini hatırlar. Daha sonra Parminder ve Pari eve gelir. Bebe, Shelley'nin evine gitmeleri gerektiğini söyler. Neeti, Sanju'nun beğendiği elbiseyi giymiş bir şekilde gelir ve Sanju'ya gülümser ama Sanju onu görmezden gelir. Pari hazırlandıktan sonra gelir. Sanju Pari'ye gülümser ve elini tutar. Neeti bunu görünce sinirlenir. Gurvinder, gitmeleri gerektiğini söyler ve Sanju hazırlanmaya gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.